Herkese selamlar. Aracımız 2007 model Kia Picanto. Araçta bulunan ışıklandırmaların çoğunu değiştireceğiz. Sırasıyla far ampulü, park ampulü, çamurluk sinyal kasası ve ampulü, 3. stop ampulü ve son olarak iç aydınlatmanın değişimini anlatacağım. Kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. İlk önce far ampulü ve park ampulü değişimi için farın ayaklarında bulunan cıvataları söküyoruz. Cıvataları söktükten sonra farın alt bölgesinden biraz yukarı kaldırıp kendimize doğru çekiyoruz. Far çıkmış olacaktır. Soketin tırnağına bastırıp soketi çıkartıyoruz. Far ampulünün soketini çekip çıkartıyoruz. Biraz sert çekmeniz gerekebilir. Üzerinde bulunan tozluk plastiği çıkartıyoruz. Farın ampulünü tutan metal parçanın tırnak bölgesinde bulunan yüzeyine bastırıp sola doğru çekip tırnaktan kurtarıyoruz. Far ampulümüzü çıkartabiliriz. Ben LED xenon ile değişimini yapacağım. LED xenon takmak için LED xenonun adaptörünü çevirerek çıkartıp farın yuvasını oturtturuyoruz. Ardından metal parçamızı tırnağına sabitliyoruz. LED xenonu yerine yerleştirip soketini takıyoruz. Tozluk plastiği keserek yerine oturtturabilirsiniz.
Park ampulünü sökmek için duyu çevirip çıkartabiliriz. LED ile değişimini yapıyoruz. Taktığımızda parkları açıp denemesini yapıyoruz. Ardından tekrar yerine oturtturmak için duyu takıp çeviriyoruz. Bu işlemler bittikten sonra soketimizi takıyoruz. Farımızı çıkarttığımız gibi yerine oturtup cıvatalarını sıkıyoruz. Buradaki işlemimiz bu kadar. Gelelim çamurluk sinyaline. Sökmek için sağ tarafından plastik trim sökme aparatı ile ittirip kendimize doğru çekiyoruz. Böylelikle kasa çıkacaktır. Duyu çevirip çıkartabiliriz. Biz kasayı yenileyeceğimizden dolayı soketi çıkartıyorum. Ardından yeni duyumuzu sokete takıyorum. Buradaki ampulü de led ile değişimini yapıp duyu kasaya çevirerek takıyoruz. Kasayı takmak için ilk sol tarafı takıp sonra sağ tarafa baskı uyguluyoruz. Böylelikle çamurluk sinyali işi de bitmiş olacaktır.
Üçüncü stop bu araçta hiç yanmıyordu. Gelelim bunu sökme işlemine. Bagajı açtıktan sonra gri olan parçayı yavaş hamlelerle aşağı doğru çekiyoruz. İçeride 2 adet tırnak bulunuyor. Çıkartınca gösteriyorum. Tırnaklardan kurtulunca çıkacaktır. Ampul duyumuzu çevirip çıkartıyoruz. Patlayan ampulümüzü çıkartıp yenisini takıyoruz. Duyu tekrar yerine oturtup çevirip kilitliyoruz. Son olarak çıkardığımız plastiği tırnaklarına getirip baskı uygulayıp yerine oturtturuyoruz. En son denemeyi de yapıyorum.
Plaka aydınlatmalarını sökerken biraz uğraştırıyor. Bagaj kapağının arkasında bulunan plastik korumanın 4 adet vidası bulunuyor. Bunları söküyoruz. Vidaları söktükten sonra altında 4 adet klipsi bulunuyor. Cam tarafından tutup çekerek klipsleri tırnaklardan kurtarıyoruz. Böylelikle koruma çıkmış olacaktır. Burada duyların yerini gösteriyorum. Sökme mantığı aynı. Duyu çevirip çıkartıyoruz. Fakat yer dar olduğundan dolayı biraz zorluk çıkartabiliyor. Duyları söktükten sonra buraya da led takıyorum. İkisinin de değişimini yaptıktan sonra duyların yerine oturtup çevirerek takıyoruz. Aynı işlemi bu tarafa da uygulayalım.
Ampul işlemimiz bittikten sonra koruma plastiğini yerine oturtup baskı uyguluyoruz. Böylelikle arkada bulunan 4 adet klips yerine oturmuş olacaktır. Ardından 4 adet cıvatayı takıp işlemi bitiriyoruz. Bu şekilde gözükmektedir. Son işlemimiz olan iç aydınlatmayı değiştirelim. Sökmek için camın sağ ve solunda çıkıntı bulunmaktadır. Düz tornavida yardımıyla kastırıp camı çıkartıyoruz. İçerisinde bulunan ampulün modeli Sofit olarak geçmektedir. Çekip çıkartabiliriz. Burayı da led ile değiştirdim. Bu ampullerin boyutu vardır. Alırken 31 mm almanız gerekiyor. Denemesini yapıyorum. Son olarak camın ilk önce tuş olan tarafını, sonra tırnak bölgesini takıyoruz. İşlemlerimiz bu kadar. Aracın çoğu aydınlatmasını değiştirdik. İnşallah sizlere de yardımcı olabilmişimdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka araç ve videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.